Selam arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın ilk Google T V lisansına sahip projeksiyonu olan Formovie Xming Page One projeksiyonunu inceleyeceğiz. Projeksiyonu zaten hemen burada görüyorsunuz. Gayet küçük bir projeksiyon. Zaten taşınabilir projeksiyon cihazı olarak öne çıkan bir marka. Gördüğünüz gibi bir Bluetooth kumandası da var. Bu kumandayla içerisindeki Google T V'yi yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Projeksiyon konusunda gayet başarılı olan Formovie markası Xiaomi ekosisteminde bulunan bir marka arkadaşlar. Bu yüzden de fiyat performans odaklı olarak öne çıkıyor. Ben bu ürünü aldığımda yaklaşık bir dört beş ay önce on bir bin on iki bin T L civarında almıştım. Şu anda da on dört bin T L'ye yakın fiyatı var. Alışveriş sitelerinde bulabiliyorsunuz. H D R on desteği var. Renk canlılığı gayet iyi. H D M I iki nokta bir desteği de var. Bizlere H D M I iki nokta bir desteğiyle de üst seviye oyun performansı vaat ediyor. Ses konusuna gelirsek benim bu üründe en beğendiğim şey hoparlörleri oldu. Dahili hoparlörleri var. Dolby Audio desteği de var ve gayet yüksek ses verebiliyor ve o normalde olan projeksiyonların hoparlörlerinde olan o boğukluk kesinlikle yok. Çok net ve stereo ses verebilen hoparlörleri var ve ses konusunda da gayet başarılı performans veriyor. En üstte açma kapama butonu var. Arkasında da alt tarafta power girişi, H D M I girişi ve U S B girişi bulunuyor arkadaşlar. Teknik özelliklerine baktığımızda bin seksen p doğal çözünürlüğü var. U S B üç sıfır destekliyor. iki gigabayt RAM'i ve on altı gigabayt da depolama alanı bulunuyor. yirmi bin saatlikte bize lamba ömrü sunuyor bu projeksiyon. bir yirmi beş atım oranı sayesinde de kısa mesafelerde bile büyük bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Bu da gayet iyi bir özellik. Perdedeki görüntü oranı ise kırk inç ile yüz yirmi inç arasında. Yani yüz yirmi inç gibi devasa büyüklükte bir görüntü elde edebiliyorsunuz Xming Page One ile. Kapalı optik yapısı ve I P X beş toz geçirmezlik seviyesi sayesinde de uzun ömürlü kullanım sağlıyor. Çalıştığında fan sesi de sadece otuz sekiz desibel. Bu rakiplerinden onu biraz daha ayıran, daha gürültüsüz bir projeksiyon olarak öne çıkarıyor arkadaşlar. Cihaz açıldığında şu anda gördüğünüz gibi bir Google T V arayüzüyle karşılaşıyorsunuz. iki gigabayt RAM sayesinde de akıcı bir menü deneyimi var. Yani normal bunun rakiplerine baktığımız zaman örneğin Xiaomi'nin dört K stickleri olsun, Mi Box'ları olsun, onların arayüzünden çok daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. Ben hem televizyonumda Mi Box kullanıyorum hem de şimdi projeksiyonda Xming Page One'ın kendi arayüzünü, Google T V arayüzünü kullanıyorum. Arasında üç kat kadar bir hız farkı var. Page One Xiaomi Mi Box'tan yaklaşık üç kat daha hızlı menüdeki geçişlerde. Benim bir beyaz perdem olmadığı için ben kullanırken zaten evimin odalarının duvarları beyaz olmasa da açık renk, direkt duvara yansıtarak kullanıyorum. Gündüz evet sıkıntı var. Gündüz kullandığınız zaman beyaz dengesi olsun, siyah dengesi olsun, bunlarda netlik bulamazsınız ama bu bütün projeksiyonlarda aşağı yukarı böyle bu fiyat bandındakilerde en azından. Ama gece kullanımlarında gayet başarılı bir siyah performansı verebiliyor arkadaşlar size. Zaten şu anda da ekranda görüyorsunuz. dört aylık kullanımda şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadım bu projeksiyonla. Yalnız şunu söylemem gerekiyor. Odaklaması var. Otofokus özelliği var. En iyi özelliklerinden bir tanesi bu. Bir de engel algılama özelliği var. Yani siz bu projeksiyonu duvara doğru yansıttığınızda önünde bir engel varsa kendisi otomatik olarak engel olmayan düz zeminde ya da beyaz perdede görüntü sağlıyor ve gayet de başarılı çalışıyor bu özellik. Ama şunu söylemem gerekiyor. Projeksiyonu konumlandıracağınız mesafeyle duvarınız arasında iki yüz seksen santim ya da üç metreden daha fazla bir mesafe varsa netlik konusunda bazı sorunlar yaşıyor. Yani benim uzun kullanımda size söyleyebileceğim şey, bu projeksiyonu yansıtacağınız alanla arasında iki yüz seksen santimden daha büyük bir uzaklık, daha uzun bir mesafe kesinlikle olmaması gerekiyor. Net bir sonuç, net bir görüntü alabilmeniz için.
They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again.
Evet, bu video özelinde P U B G Mobile oynayacağız size. Görüntüyü ben projeksiyondan xming Page one'dan alacağım ve yüz inç büyüklüğünde duvara yansıttığım ekranımla P U B G Mobile oynadım. Hem seslerin hoparlörden nasıl geldiğini anlamanız için hem de oyun performansının xming Page one'ın nasıl olduğunu anlamanız için P U B G Mobile sizlerle. Bütün bunların hepsine baktığımız zaman xming Page one gayet güzel projeksiyon. TechWaldo'nun üçüncü bölümünde Formovie xming Page one'ı inceledik. Kesinlikle tekmelemiyoruz. Öpüp başımıza koyuyoruz. Sen de buraya kadar bu videoyu izlediysen ve beğendiysen hemen yorumlarda kendi tecrübelerini yaz. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutma. TechWaldo serisinin üçüncü bölümünü bitirdik. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.